Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, yeni bir yapım serisine başlıyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar serimizin adı yeni başlayanlar için yapılar arkadaşlar. Ve şimdi bu bölümde arkadaşlar koltukları size göstereceğim. Bu arada yeni başlayanlar için çoğunu yapmaya çalıştım. Yani yeni oyuna yeni başlayanların yapabileceği seviyede bir şeyler yapmaya çalıştım. İnşallah videomu beğenirsiniz. O zaman başlıyoruz. Ee, arkadaşlar şurada daha devam edeceğim. Ben şurada sokak lambaları falan yapıyordum. Onları yarım bıraktım. Ama şimdi ilk başta koltukları çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar şurada ilk başta basit koltuğumuz var. Şimdi bunu şöyle böyle koyuyoruz. Ondan sonra ters çevirip tekrardan böyle koyuyoruz. Sonra tam olarak ortadan böyle bir şey koyuyoruz ve aynısı oluyor gördüğünüz gibi. Siz şöyle isterseniz arkaya şöyle mesela şöyle basınç plak, basınç plakası diyorum. Tuzak kapıları falan ekleyebilirsiniz. Mesela şuralarda tabela falan. Şekilli mekilli yapabilirsiniz. O size, tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben sadece şu anlık sade gösterdim. Sonra burada çekil lan çekil. Ee, arkadaşlar burada da şöyle uzun şekilde bir koltuğumuz var. Bunu da aynı şekilde şöyle yapıyoruz. Ondan sonra ama bu sefer onun gibi bir boşluk bırakmayacağız. Böyle yapmayacağız. Böyle bu sefer dibinde koyacağız. Ve bu sefer aynı şekilde önden buraya yanlara böyle koyacağız. Ve gördüğünüz gibi aynısı oldu. Bunlara da ben az önce dediğim gibi arkaya bir şeyler koyabilirsiniz. Ee, sonra arkadaşlar burada da böyle oturma tarzı bir şey var ama arkası yok bunun. Bu biraz değişik. Şöyle mesela şöyle oturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu da en basitlerinden biri. Şöyle abi. Böyle. Böyle. Arkaya hiç koymanıza gerek yok. Arkaya koyarsanız aynı şundan olur. Ama bu böyle. Arkası yok abi. Şimdi bu da büyük koltuk. Az öncekinin şuradakinin büyük versiyonu gibi bir şey. Ee, pardon yağmur yağdı. Hava durumu. Şunu düzeltelim hemen. Tamam. Şimdi bunu da aynı şekilde gösterdiğim gibi şöyle. Ama bu sefer bir boşluk değil, iki boşluk bırakacağız arkadaşlar. Ondan sonra araya bunu yanlış koymuşum. Tamam. Sonra buralara abi şöyle e, basamaklar ekleyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra arkasına şu normal tahtaları da şöyle dizeceksiniz tam e, seviyesinde. Ondan sonra şuralara tekrardan basamak koyuyoruz ve gördüğünüz gibi koltuk, gerçek hayattaki koltuklar gibi oluyor. İsterseniz siz şöyle de yapabilirsiniz. Böyle de güzel duruyor. Ama ben böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar şuna geçelim. Bu L koltuk arkadaşlar. Bunu e, bu biraz şey havalı duruyor arkadaşlar. Yani diğerleri gibi bu çok sade değil. Bu biraz havalı duruyor. E, o yüzden ben bunu genelde ev yaparken tercih ediyorum. Şimdi bu az önceki normal koltuk gibi. Ama bu sefer iki, iki şey yaparak, iki tane ortaya koyarak ondan sonra buraya koyuyoruz. Ve en son buraya bak. Böyle merdiven değil. Bu değil. Bu basamak. Böyle koyuyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi aynısı oluyor. Şöyle göstereyim.
İsterseniz siz şuralara da şöyle şuradan şöyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela şurası hatta böyle daha güzel durdu bak. Şunu da yapalım hatta. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar tamamen e, şeylere geçiyoruz. Bunlar normaldi. Bunlar normal tahtalarla yapılma. Bunlar işte şey e, neydi? Tuzak kapılarıyla, tabelalarla, bir de çitlerle falan yapıyoruz arkadaşlar bunları. E, şimdi arkadaşlar bu normal sadece bir tane düz koyuyoruz. Ondan sonra yanına da şöyle şu şunlardan koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi aynısı oluyor. Çok güzel duruyor bu. Çok tatlı. Bu kitap kitaplıkların yanına koyarsınız abi. Çok güzel okursunuz. Roleplay falan yaparsınız. O tamamen size kalmış. Sonra da burada arkadaşlar aynı şekilde koyuyoruz. Bu sadece bunun e, tabelada hali arkadaşlar. Bu da bu da çok güzel duruyor. E, ama ben bunu daha çok seviyorum. Siz isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Ama buraya isterseniz şunu da koyabilirsiniz. Böyle de güzel duruyor. Böyle bir şey işte arkadaşlar. Bu da. Bu da az önce arkası olmayan arkadaşlar. Aynı şekilde koyuyoruz. Şöyle mesela. Ama bu sefer arkasına tuzak kapısı ekliyoruz arkadaşlar. Böyle koyuyoruz ve bu sefer arkası kapalı oluyor. Ee, gördüğünüz gibi isterseniz arkasına bunun şundan da koyabilirsiniz. Bundan. Veya bundan. Mesela böyle bir şey de yapabilirsiniz. Evet, böyle de çok güzel duruyor. Gördüğünüz gibi. Biz hemen normali yapalım abi şöyle. Dur koyamadım. Tamamdır. Şimdi şu havayı düzeltelim abi. Tamam. Arkadaşlar burada da normal sandalye var. Yemek sandalyesi tarzı bir şey. Bunu da arkadaşlar merdiveni abi bu sefer ters koyuyoruz bak. Şimdi böyle koymuyoruz. Merdiveni şimdi ilk önce buraya bir tane blok koyuyoruz. Ondan sonra böyle değil. Bak mesela şuraya koyuyoruz. Bak şu, tam şuraya basarak abi. Şuraya basarak olmuyor. Üste basıyorsunuz ve şöyle olduğu e, gördüğünüz gibi oluyor. E, şimdi bunu kırmayın arkadaşlar hemen. Bunun üstüne de şöyle dur böyle mi bakayım? Yok böyle değil. E, ama böyle de olur abi. Bak mesela bunu şöyle açarsanız böyle de olur. Ama şöyle de oluyor bak. Ben öyle yaptım. Mesela böyle. Böyle daha rahat oluyor. Arkası, arkadakini kırabilirsiniz öyle. Böyle mesela. Böyle. Bu da klozete benziyor. Pardon. Pardon. Tamam. Mesela kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Burada en sevdiklerimden birisi var. Bu şey abi. Parklara koyabileceğiniz bank tarzı bir şey abi. Böyle böyle basamak. Ondan sonra arkasına da üç tane aynı şekilde tuzak kapısı arkadaşlar. Ve tuzak kapısını kapatıyoruz. Ondan sonra yanına tab mükemmel tabela. Buraya tabela koyuyoruz aynı şekilde. Ve böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir bank oluyor. Daha şöyle de yapabilirsiniz. Ayak uzatmalı falan. Ee, siz ekstra şey ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şuraya masa falan koyabilirsiniz. Masa şöyle olabilir mesela. Ya şöyle bir şey gördüğünüz gibi. Masaları da göstermiş olayım. Masa da zaten iler, ileriki kısımlarda yapmayı düşünüyorum.
Ondan sonra arkadaşlar burada da tam bir yemek sandalyesi. O san-, yemek sandalyesinin yarım kısmı gibi bir şeydi ama bu tam benziyor arkadaşlar. Bunun boşlukları falan da var. Ee, arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz abi? Bak şimdi. Şimdi şöyle dönüyoruz ya. Böyle koyuyoruz ama önden değil arkadaşlar. Bak böyle değil. Buna dönüp aynı şekilde gözüküyor ama meğersem ters. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar şunu şöyle eğilerek yalnız böyle koyarsanız açılır gördüğünüz gibi. O yüzden açılmaması için eğiliyoruz ve öyle koyuyoruz. Böyle. Ee, sonra bunu hiç açmanıza gerek yok. Böyle duruyor. Bunu böyle koyuyoruz. Gene eğilerek üstüne koyuyoruz ve ikisini de açıyoruz. Ve mükemmel bir yemek sandalyesi oluyor arkadaşlar. Buraya oturup yemek yiyebilirsiniz. Masanızı yapabilirsiniz. Mesela şöyle. Masa şeklini ben yapmıyorum ama mesela şöyle masa yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Her neyse. Şunları kıralım abi. İnek ne var ya lan ayı? İneğe ayı dedim. Mükemmel abi. Pardon, saat değil. Tamam. Ee, arkadaşlar burada da taht var. Şöyle bir şey. Ee, bu çok güzel abi. Bu da en sevdiklerimden biri. Böyle abi. Şöyle. Merdiven dümdüz, e, mükemmel. Dümdüz bir şekilde koyuyoruz abi. Mükemmel. Sonra buraya arkasına şu şeyde yaptığımız gibi, eğilerek yaptığımız gibi aynı şekilde şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ve e, böyle de yapabilirsiniz. Böyle de olur bak. Mesela şu tabelaları da koyalım abi. Bak böyle de olur. Ama ben şöyle koydum. Böyle daha güzel duruyor çünkü ekstra koydum. Şöyle abi bak. Şu üstüne koyuyoruz, bu kadar. Hatta şuralara siz isterseniz aynı şekilde bunlardan koyabilirsiniz. Bu size kalmış. Neyse arkadaşlar şimdi ee, şeye geçiyoruz. Bunlar neydi ya? Hani plajlarda koyarlar ya. Adını unuttum şu anda. Ee, arkadaşlar bu da şah şezlong. Tamam, hatırladım. Şezlong'u da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane koyuyoruz. Ve buraya iki tane. Hatta isterseniz uzatıp üç tane koyabilirsiniz ama ben iki tane ideal diye düşünüyorum. Ee, iki tane abi. Pardon. İki tane şöyle bas, ay, basınç plakası değil. Ee, basamak koyuyorsun arkadaşlar ve yanında şöyle bir tane tabela. Bir tane değil, iki tane. Tamam. Arkaya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. İsterseniz sandalyelerde, sandalyelerde uyguladığımız gibi böyle de yapabilirsiniz ama böyle çok bank, bank şey şezlong gibi durmuyor. O yüzden ben böyle yapıyorum. Ee, tekrardan dediğim gibi böyle de yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar son iki tane kaldı. Bu da bilgisayar sandalyesi gibi bir şey. O bilgisayar sandalyesini abi şeyden, şeylerden yapanlar da oluyor. Böyle yere e, şeyden e, zırh askısı koyup onların üstüne koyuyorlar ama o yapı hilesi sayılıyor. Bizimki sadece yapı. O yapı hilesi sayıldığı için onu koymadım abi. Bir de o yeni başlayanlar için çok fazla olabilir. O yüzden. Şimdi abi buraya normal bir tane çit.
Bir tane çit. Çit e, üst, az öncekilerde kullanmadık bu arada. Çiti koyuyoruz ve üstüne eğilmenize gerek yok bu arada. E, buraya bir tane bundan koyuyorsunuz ve arkasına eğilerek böyle yapmanıza gerek yok. Direkt buna basıp böyle koyabilirsiniz. Böyle. Ama şöyle de olabilir bak mesela. Ha pardon, olmuyormuş. Bilmiyorum. Ee, dur abi şöyle işte normal bildiğim. Yaptığım gibi yapayım. Böyle işte abi. Böyle çıkılıyor şuraya. Burada da oturabilirsiniz, çok tatlı. Bilgisayarınızın önünde koyabilirsiniz. Çok tatlı durur bilgisayarın önünde. Burada da yüksek bir sandalyemiz var ama bunu oturamıyoruz. Tek sıkıntı o. Buraya bir blok koymanız lazım. Böyle. Böyle çıkabiliyorsunuz. Yüksek sandalyeleri görmüştünüz illa ki. Ee, böyle alışveriş merkezlerinde, mağazalarda falan görebilirsiniz. Ee, böyle mesela. Şimdi yapılışını göstereyim sonuncuyu. Gene aynı şekilde çitimizi koyuyoruz. Dur tam eşit yapayım. Tamam. Ve bu sefer e, bundan değil abi. Bundan değil. Bu sefer bundan koyuyoruz. Bundan koyarsan üstüne çıkılır ama bak. Böyle zıplayarak çıkabilirsiniz ama ben bu seferlik bundan koydum. O size kalmış abi. Sonra buraya bir tane bundan. Bir tane bundan ve arkaya da bir tane tuzak kapısı. Ve mükemmel bir yüksek sandalyemiz oluyor arkadaşlar. Böyle de oturabilirsiniz. Bu da en sevdiklerimden biri oldu. Çıkılma, çıkılmamasına rağmen ama olsun. Ee, evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Ee, yeni başlayanlar için bayağı bir yapı yapı ile yapı göstermeye çalıştım. Ee, bir dahaki bölümlerde şunları göstereyim. Bunlar tam bitmedi. Birkaç tane daha yapacağım. Neyse o zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.